Arka Sokaklar'da muhteşem bir sezonu geride bıraktık arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yayınlanacak olan bölümde, yani bu hafta Cuma günü yayınlanacak olan bölümle dizimiz sezon arasına girecek. Hüsnü Çoban tabii ki de ölmeyecek arkadaşlar. Merak etmeyin, bu konuyla ilgili de çokça sorular geliyor. Hüsnü Çoban dizimize devam edecek. 19. sezonda da Hüsnü Çobansız bir Arka Sokaklar düşünülemiyor adeta. Peki önümüzdeki sezon diziye yeni oyuncular dahil olacak mı? Eski oyunculardan Ali karakteri tekrardan diziye dönecek mi biliyorsunuz arkadaşlar. Keskin nişancı olarak görev yapan Ali biliyorsunuz Arka Sokaklar dizisinde hafızalara kazınan bir isim olmuştu ve tekrardan dizimize dahil olma ihtimali gerçekten izleyicileri heyecanlandırdı. Sizler de Ali karakterinin dönmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Büyük bir ihtimalle de dönecektir arkadaşlar. Bununla ilgili detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.